Esma anneciğim ne yapıyorsun?
Kitap okuyorum.
Aferin benim akıllı kızım ama e, bir markete gidip gelebilir misin? İki tane taze ekmek alınması gerekiyor. Yemek hazırladım.
Anne ya görmüyor musun? Şu an kitap okuyorum. Abim Alican gitsin.
Anneciğim abini yollayacaktım ama o da futbola gitti. Halı saha maçı varmış.
Ne, futbola mı gitti?
Evet anneciğim. Hadi bakalım iki tane taze ekmek alacaksın, tamam mı?
Ama bir şartım var.
Ne şartın var, yoksa yine paranın üstüne abur cubur falan mı almak istiyorsun?
Hayır anne, patenlerle gideceğim.
Patenlerle mi gideceksin? Peki tek başına düşmez misin?
Düşmem anne.
İyi hadi o zaman. Patenlerini giy. Ondan sonra da iki tane ekmek al gel. Al bakalım parayı da.
Oy, oy.
Çok dikkatli ol ama, tamam mı Esma? Dur. Şuralarını takayım ben sana. Şöyle. Bu bir. Dur anneciğim. Bunu da takalım. Bu da iki. Zaten artık paten sürmeyi öğrendin değil mi?
Evet öğren.
Dikkatlice gidip gelebilirsin.
Evet.
Aa Esma bir şey unuttuk.
Uf, ne unuttuk anne?
Ee, dizliklerini ve kaskını takmayı unuttuk.
Anne boş ver zaten bakkal şuradan şurası. Gidip hemen gelirim.
İyi peki. Hadi sür gel bakalım. Sür sür sür.
Esma abla nereye gidiyorsun bakalım? Ha? Beni de götürür müsün yanında? Ben de hem birazcık dışarı falan çıkmış olurum ya, hava alırım. Bu evin içinde iyice bunaldım ya. Kimse beni duymuyor mu? Hu hu. Bakkala ben de gitmek istiyorum ya.
Bu kedicik niye miyavlıyor anne?
Anlamadım Esma, dışarı çıkıyorsun ya, galiba seninle gitmek istiyor. Hadi bakalım. Asansöre bin, tamam, merdivenlerden gidemezsin çünkü. Ay Esma sen daha buradan çıkamadın ya. Nasıl markete kadar gideceksin anlamadım. Bas bakalım asansöre.
Anne merak etme, hemen geleceğim.
Tamam Esma dikkatli ol. Ben de şu kediye bir bakayım, miyavlıyor sürekli. Tarçın ne oldu kızım, küstün mü yoksa sen? Ama Esma abla seni götüremezdi ki yanında. Birlikte gidemezdiniz. Aa kapı mı çaldı ya? Dur bakalım ne çabuk geldi bu kız. Ay Esma mı geldi acaba? Geldim geldim. Ne oldu?
Anne düştü.
Düştün mü? Esma daha şimdi yeni çıkmıştın kapıdan. Ne çabuk düştün ya. Neren acıyor?
Bacağım.
Bacağın mı acıyor? Aç bakayım. <gasps> Esma çok fena olmuş bacağın ya.
Anne hastaneye götür beni, bacağım çok acıyor.
Tamam anneciğim dur. Şuraya bir otur bakalım sen. Şöyle bir otur, patenleri bir çıkartalım öncelikle. Otur anneciğim geç.
Ay.
Otur, olduğun yere otur anneciğim. Patenleri çıkartayım. Ayakkabıları giydirelim öyle gidelim. Ver şu parayı. Ay keşke istemeseydim senden ekmek falan ya.
Abimi arasaydın anne ya.
Dur gel.
Abim de her gün bir bahane buluyor.
Ay Esma sadece, ay Esma sadece bir ekmek alacaktım. Niye sen bu patenleri falan giymek istedin anlamadım ya. Dur bakalım.
Ay ya. Çok acıyor. Hemen doktora gitmem lazım.
Hadi kalk bakalım. Şuradan bir sağlık ocağına, hastaneye bir gidelim de doktor bir baksın bacağına.
Yürüyemiyorum ki.
Dur arabayla gideceğiz Esma, ben anahtarlarımı alayım, bekle beni. Tamam anneciğim dur geldik.
<laughs> Bacağım çok acıyor.
Aa, ha, gir dedi. Hadi gidelim anneciğim, geç bakalım. Ay seke seke gidiyor. Tamam tamam dur anneciğim. İyi günler doktor bey.
İyi günler.
Ee, yine biz geldik. Esma hastalandı. Yani aslında bir kaza geçirdi.
Yine ne oldu Esma? Aa, ne oldu dizine senin böyle?
Patenle bakkala gidiyordum.
Patenle gidiyordun ama senin e, dizliğin yok muydu ayaklarında?
Yo yoktu.
Aa, annesi sen çocuğa göstermiyor musun bunları?
Ben, ben söylemiştim dizliklerini ve kaskını takalım diye ama o hemen gider gelirim demişti doktor amcası.
Aa,
Ama gidemeden apartmanda düşmüş. Bakar mısınız bacağı ne hale geldi?
evet. Çok kötü yaralanmışsın Esma bu sefer. Çok kötü yaralanmışsın ama biz bir bakalım, bir film çekelim.
Ay çok acıyor.
Bir film çekelim bakalım kırık veya çatlak var mı diye.
Tamam. <laughs>
Tamam doktor bey.
Yaramaz Esma Hanım. Aa, kedimiz de gelmiş.
Kedi de mi gelmiş? Kedi de peşimizden gelmiş galiba. Böyle yat anneciğim sediye.
Ay.
Uzan anneciğim yat. Ayakkabılarını dursun, çıkartmaya gerek yok. Şöyle yat bakalım.
Ay çok acıyor. <laughs> Keşke gitmeseydim. O var ya.
Çok yaramazsın Esma, çok.
Yok e, doktor bey, ben istemedim. Ben kitap okuyordum. Annem beni zorla götürdü.
Ama Esma'cığım bakkala git gel dedim sana, ben paten giy demedim ki.
Ama anne.
Lütfen susar mısınız? Burası hastane, sohbetinizi evinizde yapın.
Tamam doktor bey, kusura bakmayın. De bir şey söyleyeceğim ya, bu Tarçın niye geldi? Kızım sen ne zaman geldin peşimizde, anlamadım. Doktorun masasına çıkmış.
Bir kedileri eksikti. Baksana şuna bir de. Aa.
Ay, kusura bakmayın doktor bey, e, kedisi Esma'nın peşinden gelmiş.
Lütfen seni şöyle alalım.
Kedicik.
Minnoş Hanım.
Ay.
Sen de şöyle dur. Tamam.
Tarçın gel kızım bak. Ne oldu? Başımıza neler geldi kız?
Ağlama Esma'cığım.
<laughs>
Biraz bekleyin, filmler çıksın. Ben birazdan sizi göndereceğim zaten. Bir filmlere bakayım bir. Ne, nedir? Kırık mı var? Çıkık mı var?
Tamam anneciğim dur, sakin ol birazcık.
Ya nasıl sakin olayım anne, bacağım acıyor.
Az biraz bekleyin, ben filmlere bakayım bir sonuçlarına.
Tamam doktor bey.
Yanıyorum.
Orada ne sonuca bakıyor acaba, anlamadım ki.
Allah Allah.
Bu ne ya? Film kaseti gibi. Esma bu doktor yoksa gerçekte doktor falan değil mi? Hep buraya geliyoruz ama. Ha?
Hmm, bence doktor anne.
Doktor mu? İyi tamam.
Lütfen biraz sessiz olunuz.
<laughs> Tamam doktor bey, ses olun.
Ben doktorum, doktor. Önemli bir iş yapıyorum burada.
Doktormuş. Tarçın peki ya sen neden geldin ha? Neden geldin kızım peşimizden? Ya kaybolsaydın sokaklarda?
Anne ya, Esma abla o kadar çok ağladı ki dayanamadım. Hemen ben de geldim peşinizden. Birazcık köpek falan kovaladı ama olsun, hopladım zıpladım ve geldim. Ay Esma abla ne kadar da üzgün. Ay canım benim, ağlama, iyileşeceksin.
<laughs>
Esma'cığım ben pansumanını yapayım, acımayacak, merak etme.
Ay yanıyor, yanıyor.
Film, film sonuçlarına baktım ben. Kırık çatlak yok ama incinmiş tabii bacağı.
Ne?
İncinmiş birazcık.
Doktor bey birazcık yavaş yapar mısınız? Acıyor.
Esma'cığım yavaş yapıyorum ama sen bu dizlik, kask bunları takman gerekiyor. Sen paten binerken, sürerken
Benim sözümü dinlemedin Esma.
Ya anne ben öğ öğrendim.
annen dinlemen gerekiyor. O şekilde çıkamazsın ya. Daha büyük sorunlar da olabilirdi. Bacağın da kırılabilirdi.
Allah korusun. Allah'tan öyle bir şey olmamış doktor amcası.
Ay çok yanıyor.
Şimdi saracak mıyız yoksa sadece bir yara bandı falan mı yapıştıracağız?
Evet evet. Yok yok, bacağını saracağım ben.
Bacağını saracak.
Ne? Okula nasıl gideceğim?
Götürürüm ben seni, merak etme Esma. Sırtımda yine götürürüm seni. Okula gidersin.
Bu okula gitmen engel değil Esma'cığım.
Duydun doktor beyin sesini.
Ama birkaç gün bacağını fazla hareket ettirme.
Tamam.
Hoplayıp zıplamazsa bence çabucacık iyileşebilir, değil mi?
Mümkünse bir daha da kask takmadan, koruyucu ekipmanlar olmadan da paten sürme.
Tamam. Mumya gibi oldum anne ya. Of, çok acıyor.
Tamam anneciğim, doktor bey ne güzel sardı işte bacağını. Dur şöyle tutalım.
Aa.
Tamam, şimdi bize reçete falan yazacak mısınız? Oraya krem, merhem falan sürmemiz gerekiyor mu?
Biraz sabrederseniz onu da yazacağım. Evet, bir müsaade edin. Onu da yazacağım ben size.
Aa, çok sinirli bir doktor.
Ay anne böyle.
Dur seni kaldırayım anneciğim, gel.
Of çok acıyor bacağım. Tarçın gördün mü kızım? Ay Allah'tan sana bir şey olmamış. Geldin ya oradan.
Evet anneciğim ya, ya dışarıda ona bir şey olsaydı ne yapardık? Senin yüzünden kedi bile kaybolabilirdi.
Köpekler de kovalayabilirdi.
Ay Allah'tan hiçbir şey olmamış. Bir daha da Esma'cığım dikkatli olalım, tamam mı?
Annesi bu reçeteniz. E, içinde ağrı kesici var.
Tamam doktor.
E, akşam aç karnına birer tane içsin.
Tamam doktor bey.
E, birkaç güne inşallah bir şey kalmaz.
Şey, doktor bey yani ben hasta değilim ki bacağım acıyor. Neden şurup içiyorum?
Ama ağrılarım var ya.
Şurup değil, ağrı kesici. Ağrıyor mu bacağın? Ağrı kesici verdim ben sana.
İyi doğru.
Tamam hadi in bakalım sedyeden.
Önce şunu indirelim. Hanımefendi şu kedinizi bir alın lütfen. Bir tasma takınız. Ya kaybolsaydı ne yapacaktınız?
Ay Allah korusun. Gel bakalım Tarçın.
Ben şimdi nasıl ineceğim?
Yaramaz kedi. Ay miyavlıyor Esma.
Gidecek.
Onun da bir yeri kırıldı acaba?
Ay yok canım, bir şey olmamıştır değil mi? Kediye bir şey olmuş mudur Esma?
Kucağında mıydı kedi?
Yok hayır, evdeydi.
Yok kucağımda.
Biz sokağa çıkınca o da peşimizden. Aa, nereye gitti o ya?
Ah.
Aa, doktor bey dolabınıza girdi. Bak bak. Şişt, Tarçın gelsene buraya. Niye yaramazlık yapıyorsun kızım? Doktor amca şimdi sana da kızacak. Şişt, Tarçın çık oradan. Esma alır mısın kediyi? Tamam, teşekkür ediyoruz doktor bey. İyi günler, hoşça kalın.
Tamamdır. İyi günler. Hoşça kalın.
Ay yavaş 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 Esma.
Esma'cığım. Görüşmemek üzere.
Yavaş.
Görüşmek üzere.
Esma anneciğim ne yapıyorsun bakalım? Okuldan gelmişsin, çantayı da oraya bıraktın. Ödevlerini de yapmadın. Kime söylüyorum, ne yapıyorsun?
Anne görmüyor musun ya, telefonla oynuyorum.
Esma artık o telefonu bırakır mısın ya saatlerdir? Bak ödevlerin bir sürü, öğretmenin yazmış bir sürü ödevin var. Hadi kalk bakalım, artık ödevlerini yapma zamanı.
Hayır anne, yapmayacağım.
Esma kime söylüyorum? Hadi kalk bakalım, ödevlerini yapma zamanı.
Of anne ya, tamam.
Tamam hadi hızlıca bitir bakalım ödevlerini.
Of ya, olamaz. Annem beni burada da buldu. Hmm, ne yapsam acaba? Buldum. Babamdan en iyisi yardım istemek. Baba, neredesin? Baba, baba.
Ne oldu Esma?
Yardımına ihtiyacım var.
Ne yardımı?
Annem bana hep ödev yaptırtıyor.
Ödev mi? Tabii yapacaksın ödevlerini.
Ama oyun hiç oynayamıyorum, televizyon izleyemiyorum.
Ama ödevlerini bitir sonra yap kızım bunları yani ödevden sonra.
Ay, yardım edebilir misin bana?
Kızım beni hiç bu işlere bulaştırma. Annen, anneni beni bulaştırma yavrucuğum.
Hmm, tamam.
Aranızda hallediniz.
Tamam ya baba. Of ya, babam da bana yardım etmedi. En iyisi annemden gizli saklanmak. Hemen malzemelerimi toplayayım ve kendi odamı yapayım. Neler alsam acaba? Bu çok önemli bir şey. Orada ne güzel şeylerim varmış benim. Bunları da almam lazım. Sen de gel bakalım. Oh, çok iyi oldu. <laughs> Hazırım. Anneme yakalanmayayım. Kendi gizli odamı yapacağım. Yuppi. Kendime banyoda gizli bir oda yapacağım. İşte beni burada hayatta bulamaz annem. Hemen yerleşeyim. Sen gir bakalım buraya. Sen de gir. Annem beni burada hayatta bulamayacak. Huhu. Burayı düzenlemem lazım. Hı, yastığımı böyle koyayım. Sen de gel buraya uyumak için. Sana sarılırım, şöyle dur. Hı hı. En ihtiyacım olan yemekler tabii ki de. Ben neden ışığı söndürmedim? Annem beni burada bulur. Hemen söndürmem lazım. Allah.
Şimdi oldu. Oh, burada çok rahat. Şöyle uzanayım. Hı. Birazdan zaten karnım acıkır. Oh ya, ödev yapmaktan da kurtuldum.
Esma anneciğim bitti mi ödevlerin? Umarım bitirmişsindir ya, akşam oldu. Aa, çanta hala burada. Fermuarını bile açmamış bu kız. Esma ne yapıyorsun? Aa, canım Esma nerede?
Esma e, sanırım Pelinsu'nun yanına gitmiş olabilir.
Pelin Su'ya mı gitti? Ben ona ödevlerini yap demiştim ya. Pelin Su'larda ne işi var bu kızın anlamadım ya. Bir sürü de ödevi vardı. Dur ben şuradan Pelin Su'yu bir arayayım bakayım, hemen geri gelsin. Esma'yı yollasınlar. Yaramaz Esma. Alo Pelin Su. Ne yapıyorsun kızım? Ders mi yapıyorsun? Aferin sana. Ee, Esma size mi geldi? Ne? Yok mu? Tamam tamam, önemli bir şey yok. Tamam hadi kapat kızım bakayım. <gasps> İnanmıyorum ya. Esma onlara da gitmemiş. Bu kız nerede acaba? Allah'ım, yoksa eve mi saklandı? Doğru söyle bakalım, Esma bir yerlere mi saklandı?
Yo, Pelinsu'ya gitmiş olabilir yani. Nerede olabilir ki acaba?
Ay kesin evde bir yere saklandı. Pelin Su'larda yokmuş. Bir kere yaramaz dediğimiz Pelin Su ders yapıyormuş.
Allah Allah.
Esma! Kesin burada bir yerlere saklandı bu kız. Esma neredesin bakalım, çık ortaya. Aa, burada yok. Esma! Anneciğim ders yapmamak için nerelere saklandın acaba sen yine? Bakayım burada mı? Aa, burası da boş. Aa, buraların ışıkları yanıyor. Demek ki üst kata çıkmış. Sen görürsün gününü. Yaramaz kız seni. Esma! Neredesin anneciğim? Nereye gitti acaba bu kız ya? Esma! Dışarı falan mı çıktı acaba? Bakayım. Aa, kapı da kilitli. Esma burada yok. Allah Allah, burada mı acaba? Esma! Neredesin?
Yakalandım.
Aa! İnanmıyorum sana Esma, ne işin var senin burada? Odanı taşımışsın banyoya.
Evet.
Niye geldin Esma buraya?
Ee, şey, ödev yapmamak için.
Ödev yapmamak için mi? Esma senin burada bir kere canın sıkılır ki tek başına.
Ee, evet, çok sıkıldım.
Hadi toparlan da aşağı inelim.
Hayır, inmem asla.
Ama Esma ödev yapmamız lazım.
Bak burası çok rahat. Ben burada uyurum. Hadi sen git ya.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim ya. Ödevlerim var ya hani, onları yapman lazım.
Ama yapmak istemiyorum.
Dedim ya.
Bir şey söyleyeceğim sana. Madem kendine böyle banyoda güzel bir gizli oda yaptın, ödevlerini buraya getirin, burada çalışır mısın?
Hmm, bir düşüneyim.
Hızlı düşün.
Olabilir.
Tamam, bekle beni burada. Sakın bir yere ayrılma, kaçma sakın. Anlaştık mı? Beni burada bekle.
Alış.
Hemen ödevlerini getiriyorum. Umarım Esma banyodan da başka bir yere kaçmamıştır. Hemen gidelim de yakalayalım onu. Şu ödevlerini de götüreyim. Madem kendisine güzel bir oda yapmış, orada da derslerine çalışsın. Esma, kaçmadın değil mi kızım bir yere? Bakayım. Ana işte buradaymış ya, gitmemiş.
<laughs>
Aferin benim akıllı kızıma. Kalk bakalım. Bak ödevlerini getirdim. Şimdi öncelikle şu üstteki fasikülü yap, tamam mı anneciğim? Bu kağıdı yap.
Aha.
Aa, çantayı da getirmişsin. Aferin sana. Çantayı koy, üstünde çalışırsın.
Hı hı.
Getir bakalım. Ay, ışığı da kapatmış ya. Şaşkın bu kız.
<laughs> Bulma diye.
Buldum ama.
Hmm.
Bakayım o çantanın içinde neler var?
Yok, hiçbir şey yok anne.
Buraya getirdiğine göre kesin içinde bir şeyler vardır Esma.
Ya anne artan işte bir şeylerim ya.
Getir getir, aç da bakayım.
Yok anne ya, bir şey yok.
Sen yok diyorsan Esma kesin onun içinde bir şeyler vardır ama neyse, ödev bittikten sonra bakacağım ona.
Bakamam.
Tamam, bunu masa gibi kullanacağız. Tamam mı? Tamam, koy oraya anneciğim, biraz geriye doğru git.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, aferin.
Oğlum çarpmasın.
Evet, dikkat et. Ay şuna bak, Esma küvetin içinde ders yapıyor. Böyle koy üstüne. Al bakalım, kalemini de al. Ne oldu? Toplama işlemi çok kolay.
Anne bu ne ya? Çok zor.
Yo, hiç de zor değil Esma. Göster bakalım bana. Bak burada ne diyor?
Beş.
on beşi bulman için evet, onun üstünü tamamlayacaksın.
He anladım, tamam tamam.
Şuradan kalemlerini aç bakayım. Kalemin kaldı mı acaba Esma? Her gün sana yeni kalem veriyorum ama kırıp öyle geliyorsun. Bakalım. İyi, güzel, tamam, kalemin de varmış.
Bir tane de silgi. Kalem tıraş.
Tamam, şimdi sen ne yap biliyor musun Esma'cığım? Bu ödevini bitirdikten sonra sana bir sürpriz hediyem var.
Ne acaba, çok merak.
Neyi söyleyeyim mi?
Ne? Söyleme söyleme, sürpriz olsun.
Söylüyorum, söylüyorum Esma.
Ya!
Slime var. Hem de göz jelibonlu slime.
Ne? Gözleri oldu mu?
Evet, sen daha önce de onu görmüş müydün? O zaman hemen hızlıca bitir bakalım ödevlerini.
Hayır da. Bakayım. Hmm, ilk cevabı ne olabilir? Hah, buldum. Beş tabii ki de.
Aferin sana. İşte Esma'nın sürpriz hediyesi de burada. Esma'cığım ödevlerin bitti mi?
Bitti anne.
Aferin sana. Sana söz verdiğim gibi hediyeni getirdim. Al bakalım, bu senin.
Wow, göz slime çok güzel.
Evet. Göz slime'ın bile oldu Esma. Getir bakalım. Bunun üstünde birazcık oynarsın. Göz çıkıyor mu oradan? Çıkart bakalım gözünü önce.
Çık bakalım güzel gözlük. Allah!
Yapışmış. <laughs> Bakayım dur ben tutayım onu. Esma bu göz pörtlemiş. İnanmıyorum ya. Şu hale bak. Gözüne doğru tutsana şöyle Esma. Şöyle tutacaksın bak böyle. Elini çek gözüne bakayım. Ay yeşil göz. Esma'nın gözü pörtlemiş. Allah korusun.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım açalım.
Ödevlerini bitirdiğin için sana hediye Esma.
İçine de mi girmişler?
Yok girmemiştir ya içine.
Açın bakalım nasılmış.
Hadi aç bakalım. Esma'nın gizli odası arkadaşlar.
Hmm.
Küvetin içinde kendine bir oda yapmış. Şaşkın kız.
Gayet de bence iyi.
Bence de gayet iyi olmuş. Ver ben açayım istersen, sen slime'ını aç.
Çok zor.
Ver anneciğim bunu. Açtım bile.
Uhu, nasıl açtın ya?
Bir kere de açtım.
Ay.
Slime'ı nasıl yeni aldım onu.
Oh mükemmel.
Biraz pofuduk mu?
Pofuduk pofuduk. Oh yumuşacık.
Sabaha kadar burada kalacaksın ya Esma, yirmi dört saat boyunca. Buradan çıkmak yok, tamam mı?
Anlaştık.
Anlaştık tabii. Al bakalım.
Hmm, tadı nasıl acaba? Çok merak ettim arkadaşlar.
Tamam açtım sana. Şu ödevlerini de ver istersen, slime olmasın. Dur ben bunları toplayayım buradan.
Birazcık kötü kokuyor. Allah!
Şöyle ödevlerini de böyle koyalım Esma'nın.
Anne.
Arkadaşlar odasını düzenleyelim.
Ah.
Ne oldu?
Anne. Gözüm çıktı.
Allah korusun Esma. <laughs> O espriyi yapmıştık ya. Tekrar yeniden neden yapıyorsun ki? Yandan doğru ıstır bakalım.
Şöyle koyayım.
Hay böyle. Tamam. İçinden bir şey çıkıyor mu?
Hmm. Bak.
Ha, içine ne öyle Esma?
Ee, ne çilek reçeli.
<laughs> Reçel mi var içinde? Tamam ben şu slime'a bakacağım.
<laughs> İnanamıyorum.
Ay rengi de çok güzelmiş Esma bunun. Burada çok güzel bir tane paraşüt yapalım mı? Ne dersin? Yerde ikimiz.
Allah.
Hadi gel çık bakalım oradan. Daha önceden bir önceki videomuzda Esma ile birlikte e, slime şelalesi yapmıştık değil mi Esma'cığım? Yerde paraşüt yapmaya çalıştık, yapamamıştık. Bakalım bu slime'dan yapabilecek miyiz?
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Hmm.
Gel böyle şu tarafa geç. Şimdi Esma ile paraşüt yapacağız arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Tut bakalım. Güzelce şöyle bir yuvarla. Sen iki eline tut. Ha, ha, yere doğru atacağız. Hadi bir iki üç deyince.
Hadi bakalım.
Tutalım. Ay, aa. Bu da mı bozuk çıktı yoksa?
Aa. <laughs> Bismillah.
Aç Esma. Dalgalansın. Bir, iki, üç. Aa, olmadı. Yeni baştan.
<laughs>
Bence Esma bu sefer olacak. Ne diyorsun?
Evet.
Bir, iki, üç.
İki.
Aman yine olmadı.
Ben yapayım bu sefer.
Ne yapalım biliyor musun?
Tek başıma yapacağım.
Tek başına yapabilir misin?
Yapma, yapmayı deneyeceğim. Hadi.
Hadi dene bakalım.
Benim elimde kamera var ya Esma, o yüzden tutamıyoruz. Dur ben şu kamerayı bir kapatayım. Eğer paraşüt yapabilirsek hemen arkadaşlara gösterelim, tamam mı?
Anlaştık.
İşte arkadaşlar başardık değil mi Esma'cığım? Bu sefer oldu bakın.
Dan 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 dan.
Çok güzel bir paraşütümüz oldu.
<laughs>
Ne güzel Esma, patlamıyor bile.
Oho.
Değil mi? Patlamadı bak. Çok güzel oldu.
Bir dakika ben bir şey diyeceğim.
Ne deneyeceksin?
Patladı patladı patladı.
Patladı mı? Hemen geri yapıştır. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar artık çok uzun süre oldu değil mi Esma'cığım?
Evet.
Uyku saatimiz de geldi. Esma şimdi güzelce dişlerini fırçalayacak. Ve küvette yani banyoda uyuyacak. Hadi bakalım.
Diş macunum nerede?
Diş macunum burada.
Az.
Birazcık suyu açar mısın anneciğim? Dişlerimizi de arkadaşlar yatmadan önce mutlaka fırçalıyoruz değil mi Esma'cığım? Yoksa dişlerimiz çürür, sağlıklı olmayız. Getir bakalım. Minnacık nohut kadar. Şöyle. Şimdi güzelce fırçalasın bakalım Esma.
<laughs> Nasıl fırçalayacağım ben bilmiyorum.
Aa, nasıl bilmezsin ya, yıllardır fırçalıyorsun aşağı yukarı. Çalıştır bakalım, makinenin şarjı var mı acaba?
Yok.
Şarj bitmiş mi? Neyse doldurmamışız. Fırçala anneciğim böyle böyle. Bakayım. Çünkü biraz önce jelibon da yedin ya, dişlerinde şeker kalmasın. Şimdi artık uyku zamanı. Hadi gir bakalım Esma'cığım küvetin içine. Artık Esma uyuyacak.
Anne.
Aa, slime'ın da dökülmüş.
Oh.
Onu da al anneciğim orada.
Allah. Tamam.
Gir şimdi. Ben de ışığı kapatacağım. Bekle burada. Hazır mısın?